Herkese merhaba. Esenyurt'tan ev alınır mı alınmaz mı adı altından bir video çekmiştim. Bu da onun devamı niteliğinde. Yorumların zaten çoğusunu cevapladım. Ee, bayağı bir soru oldu. En iyisi ben bunu bir video daha çekeyim. Aklınızda kalsın. Ona göre kararınızı verin. Ev alıp almamak size kalmış bir şey. Ee, öncelikle beş altı seneden fazladır belki de Esenyurt'ta e, kepçe operatörlüğü yaptım. Çoğu yerde, çoğu mahalle arasında, çoğu bildiğiniz ana cadde üzerlerinde de çalıştım. Ee, dedi, yine dediğim gibi sözüm herkese değil yani işini dört dörtlük yapanlar da var. İşini on numara beş yıldız yapanlar da var. Birkaç tane firma var mesela benim çok güvenerek tavsiye ettiğim insanlara. Bana soranlar oluyordu mesela, özelden yazanlar oldu. Hani kimden alalım, nasıl yapalım diye. Çok e, özellikle şöyle söyleyeyim yani üstüne basa basa kesinlikle bu adamdan alman gerekiyor dediğim adamlar da oldu. Aman abi uzak dur, bu adamlara yaklaşma dediğim, yani onların bana söylediği firmalar. Yani arkadaşlar soruyor bu firma nasıl diye, aman abi uzak dur dediğim firmalar da oluyor. Ee, bunları geçeyim ben sizin fazla da vaktinizi almayayım. Ben size birkaç olay anlatacağım. Olaylardan yola çıkarak ne, ne yapmanız gerekiyor, ne etmeniz gerekiyor, hangi bölgeye bakmanız gerekiyor. Ee, yakınımda bir bölgede şöyle bir olaydan bahsedeyim size. Zaten bizim kurguyu biliyorsunuz. Ben e, olayları anlatıyorum. Dersinizi ister çıkarın, ister çıkarmayın, artık ne çıkarırsanız o size kalmış bir şey. Ben orasına karışmıyorum. Ee, temel alındı. Bizim yaptığımız bir iş değil, başka bir arkadaşların yaptığı bir iş. Temel alındı, zemin düzlendi, belediyeden geldi, onay verildi. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Temelin, örnek veriyorum misal temel iki altmış. Bu adamların aldığı üç. üç alıyorlar. Alttaki pis malzemeyi de tıraşlayıp üzerine sonradan e, belediyeden onay alan sarı malzeme dediğimiz bir malzeme var. Bunları döküyorlar. Belediye çalışanı gelip bakıyor. Yine öbür videoda da anlattım. E, türbanlı bir ablamız vardı. İşini dört dörtlük yapan bir ablamız vardı. Hatta birkaç sefer de benim başıma geldi. E, kepçeyi tekrardan harfiyatın içine indiriyor. İş bittikten sonra normalde kimse bunu yapmaz. Gelip zemine bakar, resim çeker ya da çoğu belediye personeli hiç arsaya bile gelmez. Esenyurt Belediyesi'nde böyle bir olay da vardı bir zamanlar. Şu an nedir bilmiyorum. Son birkaç senedir e, harfiyat sektöründe değilim. E, hiç arsaya bile gelmeden müteahhitin ya da kalfa dediğimiz arkadaşlar var. Kalfa konusuna da geleceğim şimdi birazdan. E, zeminin resmiyle onay veriyorlardı. Bir dönem öyleydi. Hala var mıdır? Ona bir şey diyemem. E, bu dediğimiz türbanlı kapalı ablamız işini gerçekten dört dörtlük yapıyordu. E, makineyi aşağı indiriyor. E, herhangi bir yerden bana tarif ediyor. Şuradan al diyor. Orayı deriyor, kazıyorum yani bir metre. Bir metre derinliğe iniyorum. Ondan sonra zeminin üst rengiyle alt renginin aynı olduğunu gördükten sonra bana güzelce kapattırıp üstünü temizletip onayını öyle veriyordu. Onay kötüyse ya kazık sistemi veriyor ya da farklı bir sistemler veriyordu. O artık farklı bir konu. Bunu yapan da var. Hiç dediğim gibi yani harfiyatın işin üzerine gelip zemini sadece telefon üzerindeki Resimden onay verenler de vardı. Bu kadını ben galiba sonradan görmedim hiç. Yani birkaç sefer gördüm. İşini iyi yapıyor, her inşaatın başına geliyor. Böyle yerler de var. Çoğu e, bataklık bölgesi vardı. E, yani şöyle söyleyeyim sana, e, makinenin yürümediği yerlere adamlar aldırıp sağını solunu geri kuru toprakla doldurup bina diktiler. Böyle bir olay da yaşandı bizzat. Oranın harfiyatını da biz aldık. Biz orada zaten çalışanız, bir şey diyemiyoruz. Maaşımıza bakıyoruz. Adamlar yapıyor. Belediyeden bir şekilde onayını da alıyor. Her türlü çarkını çeviriyor adamlar artık. Ee, Örnek Mahallesi tarafından şöyle bir e, Hacı abiye denk geldim. Hacı abi dememin sebebi adam yani dilinden Allah kelimesini düşürmüyordu. O zamanın parası e, adama sekiz bin liraya, sekiz bin civarı bir şeye kazık sistemini vurduracaksın dediler. Yani zemin sağlam değil, sen kazıklarını vuracaksın buraya. Ee, yanımda hesaplamışlardı. sekiz bin liraya kazığın maliyeti, bu dediğim eski dönem bir şey. sekiz bin liraya kazığın maliyeti tutuyordu ve bu adamlar beş bin liraya araya aracı koyarak kazık kazığı projeden kaldırdılar. Bunu bizzat ben gördüm Örnek Mahallesi tarafında. Yazık günah, zaten vereceğin orada sekiz bin lira. Adam diyor ki benim zamanım önemli. Senin zamanın önemli ama bunca insanın da hani şu an bir daire de kolay alınmıyor işin gerçeği. Yani sen bir dört beş sene para biriktireceksin. Üstüne bir on senelik kredi çekeceksin. Aşağı yukarı on beş sene kıt kanaat geçineceksin. Neymiş? Bir daire alacaksın. O da aldığın daire de böyle bir adamdan alınmış olunan bir daire ise vay senin haline. Ee, zeminde oynama yaptıkları dediğim yani pis toprağı alıp üzerine düzgün temiz toprak döktükleri, yani siz bazılarınız diyebilir e bunda ne var daha iyi, ama değil işte zeminin temeli bozuk. Güngören'de böyle bir harfiyat aldık. Ee, sistemde yazan kazık e, yirmi dört metre, adamların vurduğu kazık on iki metre. Yani arada iki katı, yani yarısını yemiş adam. Yani normalde dışarıdan baktığın zaman düzgün görünüyor ki zaten orası da çöktü zaten. Bayağı da bir gündeme geldi. O ayrı bir şey. Onu boş verin. Esenyurt'ta değil orası. Ee, dediğim gibi yakınımda bir yerde şöyle bir şey oldu. Zemini aldılar. Üzerine düzgün toprak serdiler. İnşaat bitip daireler teslim edildikten sonra inşaat yan binayla yapışık bir inşaattı. İyi biliyordum. Yakınımdaydı çünkü devamlı gördüğüm bir binaydı. İnşaat yirmi santim ayrıldı, yana yattı. Yani bina şöyle düşünün. Burası yirmi santim yana attı. Yazık günah. Araya yani hiçbir engel, altını zemin dolgu yapmadılar tekrardan yani yattıktan sonra. Adamların tek yaptığı önlem şu: sıva yaptılar. Başka hiçbir şey değil. Sadece gelip adamlar araya harçla sıva yaptılar. Boydan boya binanın yüzeyini sıva yaptılar. Rengine boyadılar. Devam ettiler. Hala da aynı yerinde duruyor bina. Ha, olası bir depremde Allah uzak etsin yani geçtiğimiz depremleri de biliyoruz zaten. Ne olacağı meçhul.
Ya bunun gibi daha niceleri var. Kalfa konusuna geleyim. Kalfa dediğimiz zaten inşaatın kuru iskeletini çıktıkları. Kuru iskeletini yapan e, ekip diyeyim ben size. E, ekiplerin iyisi de var. Mesela benim oturduğum binadaki e, Kalfa abi var, Bilal abi. Adam harbiden dört dörtlük işini hakkıyla yapan bir adam. Kesinlikle. E, özellikle adam da benimle aynı binadan aldı ki adam diyor ki ya burası sağlamdı, ben aldım. E, biz de az biraz hem zemini gördüğüm için buranın harfiyatını da kendim aldım. Hem de artı kalfa işçiliğini de kendisi yaptığı için hiç korkusuzca aldım. O ayrı bir konu. E, olduğu konumu kötüye kullananlar da var mesela. Kalfa dediğimiz adam Esenyurt'ta bir dönem hala muhtemelen çalışıyordur o adamlar da pek fazla görmüşlüğüm yok. Ama bayağı bir dönem sıkı çalıştılar. Adamların şöyle bir özelliği var. Ee, bahçe katından altıncı kata kadar adamlar kuru iskelet dediğimiz olayı on üç gün içinde teslim ediyorlardı. on üç gün içinde. Ee, artık ara ara kalıpları, yani alt kalıbı vuruyor. Bir gün geçiyor, ikinci gün üstteki kalıpları vuruyor, alttakilerini sökmeden. Yani kalıp kurudu mu kurumadı mı bunu da tam emin değiliz ama adamlar on üç gün içinde komple beş altı katlı binayı ayağa dikiyorlardı. Ha ne kadar sağlam, ne kadar sağlıklı bir şeydir derseniz ona kesin bir şey söyleyemem. O da artık onların takdir ilahisine kalmış bir şey. Yani altı daha tam net, dört dörtlük kurumadan, suyudur, şabıdır verilmeden ne kadar yukarı doğru çıkar sağlam olmadan ona bir şey diyemem. Ya benim gözümde yanlış. on dört, on üç günde, yani iki hafta bile sürmüyordu. Çünkü adamlar bununla övünüyordu. on üç günde biz burayı bitirdik. Bir, yani bir ayda iki üç yere gidebiliyorlardı. Hızlı hızlı, yani beş katlı, dört katlı veyahut da altı katlı yerlere hızlıca geçiş yapabiliyorlardı. Yani bir ayda adam dört beş tane bina bitirebiliyordu. Tek ekiple. Adamların tek farkı üç kalıp ya da dört takım kalıp dediğimiz, yani bir kata bir kalıp kullanıyorlar. Bir, bir seri kalıp kullanıyorlar. Bir bunların böyle bir olayları vardı. Bir de kalıpçıların şöyle bir olayına ben denk geldim. Ee, burada müteahhitin hiçbir suçu yok. Ee, belediyenin hiçbir suçu yok. Adamlar şöyle bir şey yapıyorlar. Her gelen kat için adamlar numune kapları vardır. Yani bulursam resmini de koyarım ben buraya. Ee, gelen mikser aracından beton numunesi alıyorlar. Numuneyi ölçüm üzerine kağıdını yapıştırıyorlar. Kurumaya bırakıyorlar. İş geri kalan e, betoncu, pompacı ve kalfa arasında. Kalfanın birinden şunu duydum. Ben diyor, örnek veriyorum, mikser e, bir katı, örnek veriyorum size şöyle söyleyeyim. E, rakamları farazi söylüyorum, yani bunu gerçek anlamayın. Bir katın betonunu e, iki saate dolduracak. Kalfa diyor ki benim o kadar vaktim yok. Betonu sulandır, beni bir buçuk saatte bitir. Bunu bizzat ben duydum. Betonu sulandırıyor. Vibratör dediğimiz araçla çok uğraştırmadan sıvı beton zaten direkt kalıpların içine çöküyor. E, pompacının o süre zarfında abi iyi olmaz fazla. Katı beton, ilaçlı beton daha iyidir. E, C otuz daha iyi midir? E, sıvılaştıktan sonra C otuz neye dönüşüyordu? Yani zayıf bir şeye dönüşüyor demişti adam. Burada da tam e, fikir sahibi değilim. Yanlış yönlendirmeyeyim ama adamlardan ben bunu bizzat duydum. Çünkü o adamların işi. Benim işim o zaman kepçe kullanmaktı. Onu kullanıyordum.
E, betoncu da yani kalfa dediğimiz arkadaş da sen yapıştır gitsin dediğini biz çok duyduk. Daha bunun gibi birlerce, binlerce soru var cevaplanacak. Ama adamların vicdanına kalmış bir olay. Ona bir şey diyemem. Hani adam gönül rahatlığıyla bunu yapıyor. Ee, o da onun vicdanına kalmış bir şey, bir şey diyemem. Daha bunun gibi binlerce video var. Ee, olay var anlatacağım ben size. Yani gerçekten alınır mı alınmaz mı buna siz karar vereceksiniz. Ben değil. Ha, benim oturduğum yer sağlam. En ufak bir sıkıntım yok Allah'a şükür. Yani depremde gör-, göreceğini bilsem. Çünkü yerin aşağı yukarı iki buçuk metre altında. Ee, yine öbür videoda anlattığım gibi adam binanın beş katlı altı katlı binanın temelini ana cadde yoluna sıfıra sıfır çıkardı. Yani zaten binanın temel kalınlığı altmış yetmiş santim, on, on santimde kuru beton. Yani sen binanın temelini yola sıfır çıkaramazsın. Öyle bir imkanın yok. Yani bizim şöyle söyleyeyim. iki artı bir, iki artı bir, iki dairelik <coughs> iki daire, bir daire buraya, bir daire buraya. Yani iki dairelik bir arsayı dört araba <coughs> harfiyat aldık oradan biz. Yani millete söylediğimiz zaman bizim üç dört saatte işimiz bitti. Millet şaşırdı buna. Nasıl sen üç dört saatte bu harfiyatı bitiriyorsun? Normalde baktığın zaman bu harfiyatın iki üç günlük işi var. Ama e, müteahhitin dediği ruhsat üzerinde, proje üzerinde artık ne yapıyorsa adam dört araba yüzeyini temizledik. Adamın attığı temelde yola sıfıra sıfır geldi. Ha, en ufak bir depremde Allah korusun o bina zaten banko yatacak. Daha böyle olaylar var. Artık çoğusu böyle. Ha, e, şunu söyleyeyim ben size. İlla da Esenyurt tarafından bir daire alacaksan abi önce bir şu binanın bir hmm, ismini unuttum. Ne diyorlardı buna? Yapı denetim mi diyorlardı? Belediyeden onay, iskan, şunu bunu. Yani iskan miskan da önemli değil işin gerçeği. İskan sadece bu bina bitmiş, devlet onayını vermiş. Ondan öncesine kadar bu demir, bu inşaatta ne kullandılar, ne kullanmadılar, betonu nasıl, kalfası kim, müteahhiti kim, iş nasıl yapıldı veyahut da örnek veriyorum binada oturan birisi varsa bir sor. Kardeşim e, binandan memnun musun? Ses yalıtımın var mı? Isı yalıtımın var mı? Ya öyle bina var ki ben mesela bunu bir e, güvenlikçi abiden duydum. İnşaat güvenlikçisi ve adama gerçekten üzüldüm. Adam şunu diyordu. Ya diyordu e, üst kattaki komşumuz yemek yediği zaman sesini biz duyuyoruz. Kaşık yere düşse, bardak yere düşse diyor sesi bize geliyor. Yanımızdaymış gibi hissediyoruz diyor. Bu kadar ince bir malzeme kullanılmış. Yazık günah diyor. O zamanın parası iyi de para verdim diyor. Hani güzel, sakin, tek başıma rahat oturabileceğim bir evim olsun diye. Adam parasını da veriyor ama böyle de mağdur oluyor. Tekrardan diyor müteahhite gittiğimiz zaman müteahhit diyor bizi hani kovmaktan beter etti. O saatten sonra beni ilgilendirmez. Tapu senin adına ne yapıyorsan yap demişler bu adama. Daha bunun gibi binlercesi var. Ha, dediğim gibi sağlam olanları var. Çok iyi iş yapan, işin arkasında duranları var. Mesela tanıdığım bir inşaat firması var. Adam dört sene sonra bile gelip hala e, olası bir durumda, aksi bir durumda adam yaptığı işin de işçiliğin de arkasında duruyor. Böyle insanlar da var. Ama böyle insanlara eyvallah diyeceksin. Yani eli öpülesi adamlar var ama öbür türlü adam Ee, daha inşaatı bitmeden parasını alıp işine bakan, uzayan giden adamlar da var. Ona bir şey diyemem artık. Dediğim gibi araştıracağınız zaman abi binanın kullanılan betonunu, kalitesini, kim çalışmış, nasıl çalışmış, binada oturan varsa bir oturanlarına sorun. Yani çevreye sorman da önemli değil. Yani şunu size anlatabilirim belki de. Yani bana sorduğun zaman misal veriyorum. X bir firmayı size tarif ederim. X firmaya da gider derim. Abi sana benden gelen her müşteri için bana on bin lira para ver. Bunu reklamını yapıp adamın kötü dairesini bile satabilirim. Abi beni de boş verin. Siz gidin kendi hür, hür iradenizle araştırın abi. E, e, sonuçta para vereceksiniz. Şu an Esenyurt'ta en kötü bir daire bin altı yüz bin yedi yüz lira. Yani en kötüsü, en kötüsü bir daire bin altı yüz bin yedi yüz lira. Bu kolay, bu para da kolay kazanılmıyor. Gideceksin abi. Adama diyeceksin ben bu daire aldım, beğendim. Bana bu dairenin müteahhitini, kalfasını, inşaatta kullanılan betonunu, demirini, nedir ne değildir aslı aslarını isteyeceksin abi. Alacaksın, araştırmanı yapacaksın. Hoşuna giderse, beğenirsen alacaksın. Kimse kimseye silah zoruyla bir şey satmıyor zaten. Hür iradenizdir. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, almazsınız. Yerini araştırmasını yapın. Zemin etüdünü isteyin. Ya bir şeyler isteyin her türlü. Yani burada müşteri konumundaki sizsiniz. Yani işinizi yapacak olanlar başkaları. Bunu isteyin abi. Zor bir şey de değil. Ayıp bir şey de değil. Sonuçta siz paranızı veriyorsunuz. Hani korkulacak bir durum da yok. Adam bunu zaten direkt sana gönül rahatlığıyla şöyle sayfa gibi direkt çıkarıp verebiliyorsa, ha, bu adam da işini yapmıştır demektir. Abi bugün gel, şu gün gel, şöyle yapalım, böyle yapalım deyip ard arda atıp sizi sarkıtıyorsa hiç gerek yok abi. Uzayın oradan. Zaten ki o adamların ne olduğu bellidir. Şu an zaten Esenyurt'ta her köşe başında emlakçı var. Adam takım elbise giyip emlakçı oluyor adamlar. Ona bir şey diyemem ben. İşini yapan olur, yapmayan olur. Adamlar e, yapıyorsun eyvallah, ben ona bir şey demem. Hakkıyla yap. Hakkıyla yap bari. Ona gene dediğim gibi herkes hakkıyla yapıyor mu? O bir muamma zaten. Araştırın, sorun, isteyin, çekinmeyin abi. Sonuçta parayı verecek olan sizsiniz. Yazık günah. Ee, o videolarda bir tane arkadaşım, e, arkadaş sormuştu. İstanbul işinden bu taraflara gelecekti. Dedim yani öyle bir araştır, son çare olarak buraya gel. Yani ilk çare değil, son çare olarak buraya gel. O da araştırdı, baktı, birkaç yer tarif ettim, yardımcı oldum, bir iki emlakçı numarası da verdim. Adam işini de gördü. Adam hala da Allah razı olsun der bana. Şimdilik bu kadar. Diğer e, konu başlıklarına da değineceğim ben ilerleyen zamanlarda. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda sorun. Hiç çekinmeden cevaplarım ben. Öyle yalan, göçen, kaçak bir adam da değiliz zaten. Bu videoyu çekmemizin amacı da maksat bilinçlensin. Tek derdimiz bu. Herkese teşekkürler.